Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız sosyal medyada birbirlerini takip etseler de e, fotoğraflarını silmişler. Fakat her zaman gibi e, fanları söylemişler. Biz de onlara destek e, olacağız ve onları yeniden barış, e, barışmaları için elimizden ne geliyor e, yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir paylaşımı size okumak istiyorum. E, seven insan sevdiğine sevdiği kadar sabırlıdır diye paylaşım yapmışlar. Arkadaşlar, belki e, Gökberk Demirci sabırlıdır. E, geri dönüş yaptı. Kendi sosyal medya hesabından e, paylaşımlar yapmaya devam ediyor. İnşallah arkadaşlar e, Özge Yağız da Gökberk Demirci'ye geri dönüş yapar ve yeniden barışırlar. E, yüzükler takılı arkadaşlar, nişan atılmamış. Sabırsızlıkla güzel haberler bekliyoruz. Sağ olun, görüşürüz.